Günaydın, sağ olasın. Nasılsın? Hayırlı işler. Eyvallah, gidiyorum. İşe doğru gidiyorum. Eyvallah. Sağ olasın. Hayatın matematiği olacak abi. Hayatın matematiği nasıl olur biliyor musun? Aynı matematik gibi olur. Misal eşittirin iki tarafı aynı olacak. Eşittirin iki tarafı aynı olmazsa matematikte bir şey doğru olur mu? Olmaz. Yanlış olur. Hayatınki de öyle abi. Hep insanlık sende kalmayacak. Hep insanlık sende kaldı mı? Olmaz. Ondan sonra hep anlayış sende kaldı mı? Olmaz ya. Olmaz. Ondan sonra her bir şeyi kendi sırtına alırsan öte yanlıya bir şey kalmaz. O zaman matematik olmaz. Ben az söyleyeyim de siz çok anlayın ha. Eşittirin, şu eşittir var ya, onun iki tarafı aynı olacak. Sevgisi, nefreti, paylaşımı, şunu bunu aynı olacak abi. Hadi biz de yolumuza bakak gayrı, hadi. Hadi bakalım, haydi hayırlı işler, hayırlı işler. Hadi. Diyor ki bak ne diyor? Tek yön diyor. Bak buraya ne demiş? Lan gözükmüyor ya. Tek yön. Tek yön de olmaz abi. Hep sen gidersen olmaz. Çit olacak, çit. Bunun bir de şu yandan olacak. Oldu. Yoksa neydi? Olmaz. Olmaz.